Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuşlarımızı da şahsımıza destek amaçlı yayınımızın daha iyi yerlere gelmesi için Mahmut Kartal kardeşimiz getirmiştir. Kendisinin emeklerine sağlık. Kuşlarımız kostüm kuşu falan değiller. Zaten bu çikolata erkeğin güzelliğine bakın. Ay maşallah. Bütün kuşlarımız da oyun kuşudur. Bu dişimiz de aynı şekilde gökbeneklerin kardeşidir. Mahmut kardeşim emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Desteğin için çok teşekkür ettik. Kral bir arkadaşımız sen. Sen bir tanesin güzel kardeşim.
Sen de öylesin.
Arkadaşlar bu kuşlarımız akşam saat 8:30'da canlı mezatımızda olacak. Hedefimiz kalite en güzellerini sizlere sahiplendirmek. Buyurun dostlarım. Akşam 8:30'da beklemede kalın, esen kalın, güzel kalın. Bu güzel kuşlarımızı kaçırmayın diyoruz.